Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimyasal reaksiyonlarda hız. Kimyasal reaksiyonlarda biz iki tür hızdan bahsedebiliriz. Bunlar ortalama hız ve ağırlıklı olarak ortalama hız ile ilgileneceğiz arkadaşlar. Şimdi ortalama hız dediğimiz şey şu. Belirli bir zaman aralığında meydana gelen derişim değişimine biz tepkime hızı ya da ortalama tepkime hızı adını veriyoruz. Şimdi matematikte ya da fizikte baktığımız zaman hızı nasıl buluyoruz? Gidilen yol bölü zaman yaparak arkadaşlar hızımızı hesaplayabiliyoruz. Bunu kimya ile ilişkilendirirsek bir reaksiyonda herhangi bir bileşenin derişiminde meydana gelen değişimi zamana böldüğümüz takdirde arkadaşlar biz hızımızı formülize edecek olursak da R eşittir delta C bölü delta T. Buradaki R dediğimiz hız arkadaşlar. Kimyada hızımızı biz R ile ifade ediyoruz ama bazı kaynaklarda kuyruklu V ya da doğrudan tepkime hızının baş harfleri olan TH ile de ifade edilebilir. Delta C dediğimiz, arkadaşlar lütfen mikrofonlarımızı kapatalım. Delta T dediğimiz arkadaşlar zaman aralığı olarak karşımıza geliyor. Bir reaksiyonda yer alan maddelerden herhangi birinin değişim farkını zaman aralığına böldüğümüz takdirde tepkimemizin hızını elde edebiliriz. Şimdi bir tepkimede yer alan maddelerin hızları arasında arkadaşlar ilişki vardır. Örneğin şu reaksiyonumuza bakalım. Amonyak gazının oluşum reaksiyonu var. Burada arkadaşlar bu reaksiyonda yer alan maddelerin hızları arasında şöyle bir ilişki kurabiliriz. Azot gazının harcanma hızı bölü 1 eşittir hidrojen gazının harcanma hızı bölü 3 eşittir amonyak gazının oluşma hızı bölü 2. Harcanma dediğimiz zaman bu onun girenlerde olduğunu, oluşma dediğimiz zaman da bu onun ürünlerde olduğunu ifade eder. Bileşenlerin hızlarını katsayılarına böldüğümüz takdirde de bu eşitliği elde edebiliriz. Peki bu eşitlik bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bize her zaman hızı sorulan bileşenle ilgili bilgi vermezler. Tepkimedeki başka bir bileşen ile ilgili bilgi verebilirler. Dolayısıyla biz bu eşitlikten herhangi birinin hızını bulduğumuz takdirde istediğimizin hızına geçebiliriz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri birim arkadaşlar.
Sorunun bizden hangi birim işlem yapmamızı istiyorsa o birimleri kullanmak zorundayız. Örneğin aynı örneğimiz üzerinden bakalım. Bize amonyak gazının oluşum hızını sorsun. Eğer oluşum hızı kaç mol bölü dakikadır derse biz derişimimizi mol cinsinden, süreyi de dakika cinsinden kullanmak zorundayız. Ya da mol bölü saniye derse derişimimizi mol cinsinden, süremizi saniye cinsinden kullanmak durumundayız. Ya da dedi ki mol bölü litre çarpı saniye. Mol bölü litre arkadaşlar molarite demektir. Demek ki derişimimiz molarite cinsinden olacak. Süremiz saniye cinsinden olacak demektir. Veyahut da mol bölü litre çarpı dakika dedi. Mol bölü litre molaritedir. Derişimimiz molarite cinsinden, süremiz ise dakika cinsinden kullanmak zorundayız. Şimdi bir reaksiyonda arkadaşlar şöyle bir bağıntı yazabiliriz hız ile ilgili. R eşittir K çarpı derişim. R hızımızı ifade eder. K dediğimiz şey hız sabitidir arkadaşlar. Daha sonra detaylı göreceğiz bunu. Burada bu eşitliğe göre hız ile derişim doğru orantılıdır. Yani derişim arttıkça hız artar. Dolayısıyla reaksiyonun başlangıcında girenlerin derişimleri en üst seviyede olduğundan dolayı başlangıçtaki hızımız en büyük değer olarak karşımıza gelir. Zaman geçtikçe girenlerin derişimi azalacağı için zamanla grafikte görüldüğü gibi ne olacaktır arkadaşlar? Hızımız da azalacaktır. Şimdi yavaş yavaş sorularımıza geçelim. Ne demek istiyoruz? Daha net ifade edelim. Soru 1. Demiş ki azot dioksit gazının derişim değişimi incelendiğinde 100 saniyelik bir zaman aralığında 0,4 molardan 0,35 molara düştüğü tespit ediliyor. Buna göre oksijen gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? İlk olarak birimimize bakıyoruz. Mol bölü litre çarpı saniye dediği için derişimimizi molarite cinsinden, süremizi saniye cinsinden kullanacağız. Ve bize arkadaşlar NO2 ile ilgili bilgi vermiş. Fakat oksijen gazının hızını soruyor. O zaman biz öncelikle NO2'nin hızını hesaplayacağız. Daha sonra eşitliği kullanarak oksijene geçeceğiz. NO2 gazının hızı eşittir delta C bölü delta T dersek 0,40 molardan 0,35 molara düşüyormuş. Ne kadar süre diliminde? 100 saniye. Şuradan arkadaşlar 0,05 bölü 100 gelir. Bu da arkadaşlar 0,0005 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Bunu düzenleyecek olursak şöyle daha güzel bir şekilde yazalım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye diyebiliriz. Tabii bu bulduğumuz değer arkadaşlar NO2 gazının hızı. Ama bize neyi soruyor? Oksijen gazının hızını soruyor. Dolayısıyla hemen eşitliğimizi yazıyoruz. RNO2 bölü 1 eşittir RO2 bölü 1 bölü 2. Katsayılarına bölerek eşitliğimizi yazıyorduk. Şunu ters çevirip şuraya çarpım şeklinde yazdığımızda arkadaşlar RNO2 bölü 1 eşittir 2 tane RO2 bölü 1 olarak karşımıza gelir ki birler zaten etkisiz olduğu için onları götürebiliriz. Artık yerine yazalım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir 2 çarpı RO2 dersek buradan oksijen gazının oluşum hızı arkadaşlar 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Dolayısıyla cevabımız da Denizli şıkkı olur. İkinci sorumuz 2 litrelik bir kapta gerçekleşen tepkimede oksijen gazının mol sayısı 10 dakika içinde 0,66 molden 0,6 mole düşmüştür. Buna göre karbon monoksit gazının tepkime hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Şimdi birimimize baktığımızda bizden derişimi molarite cinsinden, süreyi de saniye cinsinden kullanmamızı istiyor. Dolayısıyla bu dönüşümleri yapmamız lazım arkadaşlar. 10 dakika 600 saniyeye karşılık gelir. Şimdi derişime geçeceğim, yani molariteye geçeceğim arkadaşlar ama önce farkı alıp sonra da molariteyi çevirebilirsiniz. Ya da her ikisinin ayrı ayrı molaritelerini hesaplayıp sonra da farkını alabilirsiniz. Fark etmez, ikisinde de sonuç aynı çıkacaktır. Ben önce farkı alıyorum. 0,66 eksi 0,6 ki biz bunu 0,60 olarak yazabiliriz. O da 0,06 mol olarak karşımıza gelir. Molarite formülünde yerine koyduğumuzda arkadaşlar 0,06 mol. Hacmimiz 2 litreydi. Dolayısıyla molaritemiz buradan ne gelecektir? 0,03 molar olarak karşımıza gelecektir. Artık hızını hesaplayabiliriz. Oksijen gazının harcanma hızı eşittir delta C bölü delta T. Yerine koyduğumuzda derişim değişimimiz ne kadardı arkadaşlar? 0,03 molardı. Ne kadarlık bir sürede? 600 saniyelik sürede. Buradan hızımız ne gelecektir? 0,00005 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Bunu da düzenlersek 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre çarpı saniye diyebiliriz. Tabi bu oksijen gazımızın hızı. Bize neyi sormuş? Karbondioksit gazımızın hızını sormuş arkadaşlar. Hemen eşitliğimizi yazıyoruz. Karbondioksitin harcanma hızı bölü 2 eşittir oksijen gazının harcanma hızı bölü 1. Yerine koyduğumuzda Karbon monoksitin hızı bölü 2 eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 5. Buradan karbon monoksitin hızı 10 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre çarpı saniye gelir. Bunu da düzenlersek arkadaşlar 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Cevabımız da Denizli şıkkı olur. Gelelim üçüncü sorumuza. Demiş ki 100 saniyede 0,4 mol amonyak gazının harcandığı tepkimede suyun oluşma hızı kaç mol bölü saniyedir? Şimdi birim olarak mol bölü saniye dediği için zamanımızı saniye cinsinden, süremizde arkadaşlar mol cinsinden kullanacağız. Bir de şöyle bir durum var. Bakın şu kavrama dikkat edin. 0,4 mol amonyak gazının harcandığı tepkimede. Bunu genellersek işte şu kadar mol ya da şu kadar molar X maddesinin harcandığı ya da oluştuğu tepkimede gibi genel bir ifadede arkadaşlar harcanan miktar ya da oluşan miktar daima bizim delta C dediğimiz derişim farkımıza eşit olur. Dolayısıyla önce amonyak gazının hızını buluruz. Oradan oranlayarak arkadaşlar H2O'nun hızına geçeriz. Amonyak gazının harcanma hızı eşittir delta C bölü delta T dediğimiz takdirde arkadaşlar. Delta C'miz ne kadardı? 0,4 mol bölü 100. Buradan da arkadaşlar hızımız ne gelecektir? 0,004 mol bölü saniye olarak karşımıza gelecektir ki bunu da düzenlersek 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü saniye olur. Amonyak gazının hızını bulduk ama bize H2O'nun hızını soruyor. O zaman hemen eşitliğimizi yazıyoruz. Amonyak gazının harcanma hızı bölü 4 eşittir suyun oluşma hızı bölü 6. Yerine koyduğumuz zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 4 eşittir RH2O bölü 6 olarak karşımıza gelir. 4'ler birbirini götürdü. 6'yı da bu tarafa çarpı olarak atarsak arkadaşlar suyun oluşma hızı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü saniye olarak karşımıza gelecektir. Cevabımız da Edirne olacak. Devam edelim. Diazot pentoksitt gazının bir analiz tepkimesi verilmiş. Demiş ki diazot pentoksitin derişimi 40 saniyede 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molara düştüğüne göre azot dioksit ve oksijen gazlarının oluşma hızları kaçar mol bölü litre çarpı saniyedir. Şimdi arkadaşlar birime baktığımız zaman derişimi molarite, süreyi de saniye cinsinden istiyor. O zaman ilk olarak diazot pentaoksitin hızını buluyoruz.
Standart olarak delta C bölü delta T formülüyle buluyoruz arkadaşlar. Yerine koyarsak 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 40 dersek arkadaşlar buradan ne gelecektir? 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 40 olarak karşımıza gelecektir. Şurada devam edelim. Şimdi bunları genellikle zaten hesap makinesiyle yapacaksınız ama oldu ki hesap makineniz yok ya da kullanmak istemiyorsunuz. O zaman şöyle pratik bir yöntemle çözebilirsiniz. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 40'ı da arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri artı 1 desem bir değişiklik olmaz. Sonra şöyle hayal edin. Şöyle arada bir ayırdığımızı düşünün. Çarpıdan öncekiler ve çarpıdan sonrakiler olmak üzere. Çarpıdan öncekileri kendi aralarında, çarpıdan sonrakileri kendi aralarında işlem yapıyoruz. 6 bölü 4'ten ne gelir? 1,5 gelir. Çarpı 10 üzeri 1 yukarı 10 üzeri eksi 1 olarak gidecek. 10 üzeri eksi 4 olarak karşımıza gelir. Dolayısıyla diazot pentoksitin hızı 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Azot dioksit ve oksijen gazlarının oluşum hızlarını istiyor. Hemen orantılayarak buluyoruz. Önce azot dioksit gazınınkini bulalım. N2O5 gazının harcanma hızı bölü 2 eşittir NO2 gazının oluşma hızı bölü 4. Şunlar birbirini götürdü. Burada 2 kaldı. Yerine koyarsak 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir NO2 gazının oluşma hızı bölü 2 gelir. Buradan da NO2 gazının oluşma hızı arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Bir de oksijen gazınınkini bulalım. Aynı eşitliği yazıyoruz. N2O5 gazının harcanma hızı bölü 2 eşittir oksijen gazının oluşma hızı bölü 1. Yerine koyduğumuzda arkadaşlar 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 2 eşittir oksijen gazının oluşma hızı. Buradan da oksijen gazının oluşma hızı arkadaşlar 0,75 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak karşımıza gelir. Tabii şıklarda düzenlenmiş olarak verdiği için biz de düzenliyoruz. Tekrar oksijen gazının oluşma hızı 1 virgül kaydırırsak 7,5 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Buraya kadar arkadaşlar herhangi sorusu olan arkadaşım var mı?
Evet, devam edelim. Bir tepkime vermiş, demiş ki tepkimesinde belli bir zaman aralığında azot gazının oluşma hızı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre çarpı saniye olduğu saptanıyor. Bu zaman aralığında amonyak gazının harcanma hızı ve suyun oluşma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Diğer sorulara göre bu soruda işimiz biraz daha kolay. Çünkü bize doğrudan hızı vermiş. Yani hızı hesaplamamızı gerektirecek bir durum yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen eşitliklerimizi yazarak istenilen her iki maddenin de hızını hesaplayacağız. Önce amonyak gazının oluşum hızını, pardon harcanma hızını hesaplıyoruz. Azot gazının oluşum hızı bölü 2 eşittir amonyak gazının harcanma hızı bölü 4. Azot gazımızın oluşum hızı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. Bölü 2 eşittir amonyak gazının oluşum hızı bölü 4. Şu ikisi birbirini götürdü. Burada 2 kaldı. Buradan da NH3 arkadaşlar. NH3'ün oluşum harcanma hızı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Aynı işlemi su için de yapıyoruz. Azot gazının oluşum hızı bölü 2 eşittir suyun oluşum hızı bölü 6 olarak karşımıza gelir. Şununla şu birbirini götürdü. Burada 3 kaldı. Artık yerine yazıyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir suyun oluşum hızı bölü 3 dersek arkadaşlar suyumuzun oluşum hızı buradan 9 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre çarpı saniye olarak karşımıza gelir. Cevap da buradan arkadaşlar Denizli şıkkı olur. Evet, soru tarzında ufak bir değişiklik yapalım şimdi. Demiş ki tepkimesinde 4 dakikada normal koşullarda 448 mililitre H2 gazı oluşmaktadır. Buna göre H artı iyonlarının harcanma hızı kaç mol bölü dakikadır? Şimdi bizden sonucu mol bölü dakika istediği için derişimi mol, süreyi dakika cinsinden kullanmamız gerekiyor. Süreyi mol olarak vermiş ancak süreyi dakika olarak vermiş ancak mol derişimi arkadaşlar mililitre cinsinden vermiş. Biz bunu neye çevirmeliyiz? Mole. Öncelikle 448 mililitre 0,448 litreye karşılık gelir. Normal koşullarda da arkadaşlar 1 mol gaz 22,4 litredir. Dolayısıyla diyoruz ki 22,4 litre gaz 1 mol ise 0,448 litre gaz kaç mol yapar dediğimizde burada molümüz arkadaşlar 0,02 mol olarak karşımıza gelir. Artık hıza geçebiliriz. RH2 neydi? Delta C bölü delta T'ydi arkadaşlar. Yerine koyuyoruz. RH2 eşittir. Delta C'miz 0,02 mol bölü delta T'miz arkadaşlar 4 dakika. Buradan da ne geliyor cevabımız? 0,005 olarak geliyor. Düzenlersek arkadaşlar RH2 de buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü dakika olarak karşımıza geliyor. Şimdi H2'nin hızını bulduk ama bizden H artının hızını istiyor. Hemen arkadaşlar eşitliğimizi yazıyoruz. H artının harcanma hızı bölü 2 eşittir H2'nin oluşma hızı bölü 1. Yerine koyduğumuz arkadaşlar H artının harcanma hızı bölü 2 eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan RH artının arkadaşlar ne geliyor? 10 çarpı 10 üzeri eksi 3. Onu da düzenlersek 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak karşımıza gelir. Tekrar düzenlediğimizde arkadaşlar 0,01 mol bölü dakika olur. Cevabımız da Ceyhan olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Buna benzer bir soru daha çözelim. Demiş ki 1200 saniyede 0,72 gram karbon harcanıyor. Buna göre karbondioksit gazının oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır? Şimdi bizden derişimi mol cinsinden, süreyi de dakika cinsinden istediği için ona göre dönüşümlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. 1200 saniyelik zaman dilimi 20 dakikaya karşılık gelir. Molü de buluyoruz. Mol eşittir M bölü MA. Arkadaşlar 0,72 gram bölü MA'sı karbonun 12 olarak bize verilmiş. Buradan da arkadaşlar ne gelecektir? 0,06 mol olarak karşımıza gelecektir. Artık hıza geçebiliriz. R karbon delta C bölü delta T dediğimiz zaman delta C'miz arkadaşlar 0,06 mol. Delta T'miz de 20 olarak karşımıza geliyor. Buradan da arkadaşlar bir saniye hesaplarsak hemen 003 mol bölü dakika olarak karşımıza geliyor. Tabii bu karbonumuzun hızı bizden ne istiyor arkadaşlar? Karbondioksitin hızını istiyor. Baktığımız zaman karbonumuzun katsayısı 3, karbondioksitimizin de katsayısı 3. Katsayılar eşit olduğuna göre arkadaşlar hızlar da eşit olacaktır. Yani karbonun hızı ile karbondioksitin hızı birbirine eşit olacak. Dolayısıyla karbondioksit oluşum hızı arkadaşlar 0,003 mol bölü dakika ya da düzenlersek arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü dakika olarak karşımıza gelir. Evet, ortalama sorularımız böyle. Hep aynı mantıkta hareket ediyoruz arkadaşlar. Delta C bölü delta T formülüne yerine koyup eşitlik yazdığımızda herhangi bir maddenin hızına rahatlıkla ulaşabiliriz. Bir de anlık hızdan bahsetmek istiyorum. Anlık hızda bir tepkimenin herhangi bir anındaki hızı ifade eder. Atıyorum 5. saniyesindeki hızı, 20. saniyesindeki hızı, işte 5. dakikasındaki hızı, 2. saatteki hızı gibi arkadaşlar belirli bir andaki hızını ifade eder. Şimdi ortalama hızla anlık hız arasında nasıl bir fark var? Şöyle düşünün matematiksel olarak. A şehri ile B şehri arasında 400 kilometrelik bir yol var. Siz bu 400 kilometreyi 4 saatte alırsanız hızınız ne olur? 100 kilometre olur. Bu sizin ortalama hızınızdır. Çünkü siz o 400 kilometre boyunca sürekli olarak sabit olarak 100 kilometre saat hızla gitmediniz. İşte kırmızı ışıkta durdunuz, trafik sıkıştı, yavaşladınız veya yol boştu, hızlandınız, yüzü geçtiniz. Dolayısıyla ama hesapladığınız zaman ortalama olarak 100 kilometre gibi bir hızla gitmiş gözüküyorsunuz. Kimyadaki ortalama hız da budur. Yani reaksiyon başladıktan bitişine kadar olan sürede meydana gelen derişim değişimini biz zamana böldüğümüz zaman reaksiyonumuz ortalama ne kadar bir hızla gerçekleşmiş onu hesaplamış oluyoruz. Anlık hızda şöyle arkadaşlar, siz bu yolu giderken herhangi bir anda gözünüz hız ibresine takıldığında orada gördüğünüz değer sizin o anki hızınızdır. Kimyasal reaksiyonlarda da böyle. Tepkimenin herhangi bir zaman diliminde ya da anındaki hızını ölçtüğümüz zaman o bizim o anki hızımızı yani anlık hızımızı veriyor. Peki anlık hızı nasıl hesaplıyoruz? Derişimde meydana gelen değişimi zamana karşı grafiğe geçirerek arkadaşlar biz bu anlık hızı hesaplama yapabiliyoruz. Bakın yeşille gördüğünüz grafiğe dikkat edin. Derişimde meydana gelen değişimin zamana karşı grafiği verilmiş. Biz hangi zaman diliminde anlık hızı öğrenmek istiyorsak arkadaşlar o zaman diliminden bu yeşille ifade edilen grafiğe bir dikme çıkıyoruz ve grafiği kestiği noktayı belirliyoruz. Grafiği kestiği noktaya bir teğet çizdiğimizde bu teğetin uçları bize arkadaşlar hızı veriyor. Nasıl? R anlık dersek basitçe arkadaşlar Dikeydeki değerimiz bölü yataydaki değerimiz bize hızı verecektir. Dikeydeki değerimiz bakın bu örnekte 0,325 şurası. Yataydaki değerimiz ise arkadaşlar 1000. Böldüğümüz zaman hızımız karşımıza geliyor. İşin güzel yanı şu anlık hızda bu grafikleri biz çizmiyoruz arkadaşlar. Grafikler vesaire her şey bize hazır veriliyor. Biz sadece şuradaki dikey bölü yatay olayını yapıyoruz. Bir örnekle onu da bakalım çünkü çok fazla karşınıza çıkmayacak anlık hız. Bir tepkime verilmiş. Diyor ki buna göre 10. saniyede H2 gazın anlık harcanma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Şimdi 10. saniye sorduğu için arkadaşlar 10. saniyeden bir dikme çıkıyoruz grafiğe. Grafiği kestiğimiz noktaya bir teğet çizdiğimizde bakın kırmızıyla bu teğet hazır çizilmiş olarak verilmiş. Elde ettiğimiz uçlar bize neyi veriyordu? Anlık hızımızı veriyordu. Yani R anlık dediğimiz şey dikey bölü yatay şeklinde karşımıza geliyordu. Dikeydeki değerimize baktığımız zaman 1 değerini görüyoruz. Yataydaki değere baktığımız zaman 20 değerini görüyoruz. 1 bölü 20'den arkadaşlar 0,05 mol bölü litre çarpı saniye olarak değerimiz gelir ve cevabımız da D şıkkı olur.